Elif'in doğum günü partisi sona ermiş, evde tatlı bir sessizlik oluşmuştu. Elif hediyelerini heyecanla açarken Pamuk ve Pıtırcık salonun ortasında yeni oyuncakların arasında keyifle yuvarlanıyordu. Elif'in doğum günü için aldığı parlak kırmızı spor ayakkabı hemen kedilerin ilgisini çekti. Pıtırcık meraklı bakışlarıyla ayakkabının bağcıklarını minik dişleriyle çekiştiriyor, onu bir av gibi görüyordu. Pamuk ise yatağın altında sakladığı en sevdiği folyo topunu bulup oyuncağını ayakkabının içine bıraktı. Pıtırcık folyo topunun peşinden ayakkabının içine girip burnunu dışarı çıkardı. İki minik kedi yeni yuvalarında birbirlerine sokularak eğlenirken Elif onları izleyip gülümsedi.
Siz gerçekten ayrılmaz bir ikilisiniz.
O anda babası salona girdi.
Elif, kışlık botları balkondan alalım. Hava çok soğuyacak.
Birlikte balkona çıktılar, soğuk havayı yüzlerinde hissettiler ve botları içeri taşıdılar. Kutunun içinde buruşmuş eski bir kağıt vardı. Babası dikkatlice kağıdı eline aldı.
Bak, bu senin anaokulunda çizdiğin ilk resmin.
Elif merakla kağıdı inceledi. Büyük bir ev, anne ve baba figürleri, evin önünde ise tek bir beyaz kedi vardı, Pamuk'tu bu. Elif'in gözlerinde sıcak bir mutluluk belirdi.
Baba, resmi değiştirebilir miyim?
Tabii ki değiştirebilirsin.
Elif hemen boya kalemlerini alıp resme Pıtırcık'ı da ekledi, kahverengi minik bir kedi figürü çizdi ve altına büyük harflerle yazdı: Elif'in minik dostları Pamuk ve Pıtırcık. Resmi buzdolabına astılar. Pamuk ve Pıtırcık ise yeni ayakkabının içinde birbirlerine sarılıp mışıl mışıl uyuyordu. Elif onları izlerken kalbinin neşe ve sevgiyle dolduğunu hissetti. Artık ev, dört minik patinin sesiyle ve sıcaklığıyla daha da güzeldi. Onların varlığı ailenin mutluluğunu tamamlıyordu.